Geldim. Ay.
Geldin mi?
Geldim abi.
Güzel. Gayet güzel.
Site bir var. Dikkat edin.
Top bir neresi la?
Aha.
İndi.
Site'deydi.
Yok la, öldü o.
Hah. Pek böyle o.
Ay, Japan geldi gene. Abi gösterme. Çok... Aynen. Helal. Short.
Allah!
Çok iyi ya.
Öyle kafam atırlar lan. Oğlum zıplama.
Yok abi yok.
Zıplama topta değil, sol elde değil. <laughs> Ben oynayamıyorum böyle.
Sen neymişsin abi ya?
C L right mouse yazsana şuraya.
Ha?
C L Rick
Sen neymişsin?
C L
Rick G değil lan. R I Heh. Tab sıfır.
sıfır. Ha? Bir de topu şeye çekersem zıplamaya.
O, o çok zor.
<laughs> Yok la, hemen ayarlarda o. Bir takini öyle yaparım ben.
<laughs> Özlemiş kardeşim.
Sağda da adam var.
<laughs> Ha, bomba düştü.
Bomba düştü B'de. A site'da adam var, B'de de adam var acı.
Gene Japan. Koş abi B'ye. Arkanda.
Arkada. Sen gele koy. Şunu bir kurayım.
Nerede la bu?
Heh.
Direkt ben şeye kaç abi. Tünele.
Ah be.
Nasıl ölmez lan o? altmış yedi ya.
altmış yedi ne la?
Çok sinirlendim şu an. Sen bunu space yapıversin abi. <laughs> Tüh ya. Tüh ya, heyecanlandım oğlum.
Arkana bir yaslansana. Arkana bir yaslansana.
Enti enti.
Oğlum. <laughs> Düşürtme beni. Heyecanlandım.
Çok iyi değil mi ya?
Heyecanlandım. Elim ayağım titriyor.
Ama çok iyiydin Can.
Cihan abi sen ne zaman alıyorsun bilgisayar?
Zilli yine.
<laughs>
Hacı dayı vallaha.
E gel artık yeter, ekibimizde adam eksik bak. İki oynayıp duruyoruz.
Benim ofiste oynayabilirim hacı anca. <laughs> O, o, ofistekinde de işte oynadığı bildiğim kadar.
Ama bir şey yaparız. Bir akşam yaparız onu.
Aynen. Bir akşam yaparız ya, kalırım ben.
Bir akşam yaparız. Sen eve geç gidersin. Orada. Yürü git lan.
Site bir gitti.
Has.
Yürü git. Yürü git lan.
Ya oğlum çok güzel gitti kafaya da.
O neydi be? O neydi kız? Ay.
Çok heyecanlandım oğlum. Elim ayağım şey yaptı. Özlemişim oğlum. Makine kendisi ateş ediyor oğlum.
<laughs> Ekran iki yüz kırk hertz.
Allah Allah.
Alet nasıl?
Elim titriyor, şuna bak ya.
Ay kıyamam sana.
Heyecanlandım.
Alet nasıl?
Hı? Canavarlı abi. Şart olsun can. Baksana adam vuruyor ama ya.
Ekran kartına bak la.
Kocaman.
Eşek kadar ekran kartı var. on iki gigabayt o.
Allah Allah.
<laughs> RAM'ler otuz altı gigabayt.
Bak sen.
Çok iyi, çok iyi abi. O bilgisayarı bulana kadar Burçin yengem ne kadar uğraştı bir bilgisayar.
Deli makine ya.
La vallahi şart olsun.
A- aklıma Emre soktu.
Ve hiç parasını aldı o bilgisayarı.
Hiç parasını aldı diyor.
Öyle.
Gerçekten.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Herkes bir yerde. Te- şey gibi. C S gibiyiz.
Vallahi.
Atla sen bunu. Bombayı da al gel.
E, temiziz.
Biz alana kadar.
<laughs>
Biz alıp gidene kadar adamlar şey yaptı ya.
on altı kağıt.
Bir şorttan basayım da sen bir gör bak şimdi. Biraz şey yapalım değil mi?
Eski günleri yad et.
Bak bir basan bir şorttan bir. Gel gel şorta gel, çok eğleneceğiz gel.
Geldim, geldim, geldim.
Gel gel. Bırakın gelsin de.
Sen gel. Sen gel gel gel.
Longa flash atıp geleceğim.
<laughs> Hadi bak. Alt tünelde adam var hacı.
Nasıl çıktın lan? Oy.
Helalsin. Helalsin.
Çılgın. <laughs>
Siz hayırdır oğlum? Bak bizim adam geliyor. Gitti ateş oturuyor.
Ben ben.
Ha aman.
Yabancı değil.
Ah oh çocuk.
Bomba T-Base'de o lazım olur mu ki?
Oğlum. Bilmiyorum ki.
<laughs>
Nerede lan adam?
Aha.
Huu.
Oy!
Nasıl?
Şarkı çaldırıyoruz abi.
<laughs>
Benim değil mi lan?
Hayır.
Hmm.
Seninkisi e, en son S'ye gidiyordu ya.
Ha. Yo senin şeyde de var değil mi çaldırma?
Tabii canım.
Biz çaldırdık şimdi.
Ha şu an çalan bizimki.
Ha tamam.
Senin müzik değil sadece.
Aynen bak şorttan bir tane bir gireyim.
C S'de hiç silah kalmadı değil mi?
Ha? Yok olayını sattım la. Oğlum dört dört küsür milyara karambit gitti ya. Alt tünel adam girdi.
<laughs> Infonun güzelliğine bak.
Ya siktir. yirmi altı vurdum ya. Niye tarıyorsun?
Hiç. At kafasına bir kere.
Hmm. Hmm.
Ay.
Fark etmedi kaç.
Ay ay.
<laughs>
on dört canı kaldı.
Fark etmedi kaç. Duvara at duvara.
Buraya atıp B'ye kuracak herhalde.
Allah.
Ay!
Ay. <laughs>
<laughs> Çıldıracağım.
Duvara at duvara.
Lan oğlum. Sesi dışarı versen sen de duy. Oğlum senin zaten iki saat oynaman var, bir de bana verdin oyunu ya.
Oyna lan.
Lan oğlum.
Yarın komple tatil. Yarın sen saat kaçta çıkacaksın işten?
Hı?
Kaçta çıkacaksın?
Sabah dokuzda bina çakacağım ya.
Çakacağım bitecek o kadar.
Long'u bana bırakın. A W P çektim.
Vallahi ama tamam aç.
Gel beraber long abi. Heleley heleley diyerek girelim.
Hadi gidelim. Kapıdan direkt çıkıyorum ben o zaman, sen kapıda pus hadi.
Aha. Ben seni direkt ben açacağım önünü, sen merak etme.
Kapıyı
Kapıdan çıkar çıkmaz flash'ım patlayacak. O kadar diyorum sana.
Hadi bakalım. Siz gelene kadar ben bir tane adam vurur muyum?
Patladı. Nasıl? Bak nasıl nasıl?
Canavarsın. Canavarsın.
Çok güzel kör çıktı adam ya. Otur beni. Ay!
Ölmedi mi lan o?
Çok iyisin.
Öldü lan.
Öldü değil mi?
<coughs> Ölmedi mi lan hadi.
Ne oluyor lan? Allah kafamda patladı.
At. Abi dikkat et.
Hayır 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 vurma.
<laughs> Ay ikimize A P çekmemiz sanki kötü mü oldu ne? <laughs> Hiçbir şey çekemiyorsun.
Al keleşi.
Al keleş gel long abi, gene feleley feleley diyerek gideriz biz seninle.
Hadi bakalım.
Sumon yok.
Gene aynı flash. Gene aynı flash geliyor arkandan.
Hadi bakalım. Smoke'um yok, şeyim yok.
Geç abi.
Çok da geç kaldınız.
Sanki çok bir geç kaldık hacı dayı.
Sıkıntı yok.
Long'da ben onların ağzına sıçtım kaçabilir. Ay. <laughs> Lan niye hep böyle oluyor bana ya?
<laughs>
Kar var abi.
Kar var değil mi?
Bizim Rus'u izlemen lazım bir kez. Mid'den gitme abi.
Bomba orada.
Arkanda. Andır. Haberin olsun.
Girdi herif arkamda.
Geliyor arkanda.
Adam öldüre öldüre bitirecek oyunu.
Ah be, yapma bunu be. Geliyor.
Bir tane daha var.
Oy.
Çok iyi.
Abi. <laughs> Sese bak.
Ben bende panik atak var. <laughs>
Arkadan bıçak yiyormuş.
Yok ya.
Var mı bir ninjası?
Да сдохни нахуй, чмо ебаное, блядь, бам-бам нахуй.
Ya atamam. Çözüyor abi.
Нахуй ты пикаешь?
Oy.
Orospu çocuğu.
Amına kodumun çocuğu ya.
<laughs>
<laughs>
Ne ya? Çok sinirlendim şu an.
Gerçek bomban olsaydı alırdım belki de.
Şu an aynen. Çok sinirlendim şu an.
Molotof atsan sönecek diye atmadım.
He, bir atayım dedim atmadım falan. Tabancayla sıktım iki tane, boşa gitmedi ya.
В жопу засунь нахуй.
İpne ya. Kiti de varmış. Çok aşırı sinirlendim. Sana ne oluyor oğlum? Zıplıyorum bir sinirleniyor gibi.
Burada Uğur'u çok vurdum ben ya önümden geçerken.
Ne oluyor lan?
<laughs> Az önceki herifti.
İpne. Aha bir A W P daha var orada. Nasıl ölmedi la o? Aa.
Закрывай ебало, блядь.
İki mermi var, haberin olsun.
Есть русские.
Bir mermi kaldı.
Не убьешь, мать сдохнет.
Ben bombayı almaya gidiyorum abi.
Dur bekle ben de geleyim lan.
otuz beş saniye.
otuz saniye var la koş. Al tabancayla koş. Tabancayla vururuz biz ikimiz onu.
I'm fucking your mom.
Flash attım hacı. Arkanı dön.
Abi ön site'da.
Aha.
Site'da.
Site'da. O da söyledi te. Lan oğlum ya.
Stupid boy.
Olsun Arslan. Olsun Arslan. Hala öndeyiz.
Ağzına sıçtığımı bir muteleyim ben bir dakika.
Lan arkadaş.
yirmi dokuz. Anca bu kadar taşıyabiliyorsun.
Arkadaş.
İkinizin yapabildiği buraya kadar yani. beş ve iki zor oluyor.
Sihirim bozuldu ya. Sihirim bozuldu.
B B B. B B B B B B B.
En çok yirmi kill'de şey. Emre'de mesela. O da yirmi kill'le ikinci.
Hı? Ha.
Üçüncü sırada ama ikinci. En çok kill'i gene o almış. Sen bilirsin.
I'm fucking your mom, блядь, куда мне бомбу?
Hadi canım.
Adamlar akıyor la.
Adam sinirlendi.
Bombayı getir la salak.
Deli ettiler ya. Burada ne satmayalım.
Gelecek de, kuracak da. Oha.
Drop the bomb motherfucker.
Mitte o hacı.
I'm fucking your mom, пошел нахуй.
Mitte hacı da yok.
Saplayacağım bıçağı az kaldı.
La kursanıza bombayı.
Mal atmıyor abi, şimdi aldım bombayı gidiyorum.
Ha şeyde.
Ha?
Aha.
Mitte dedim zaten adamı.
Şeydeymiş la. Emre'deymiş bomba.
Ha?
Yok yok adamdaydı, adamdan aldım gittim.
Kursanıza bombayı dedim.
Adamdan aldı getirdi.
<laughs> Baktı kuracağı yok, aldı kuruyor.
Bize usta biz atam o zaman değil mi? Canım çekti.
Heyecan arama, heyecan arama.
<laughs>
Abi bombayı attım, sen long'da takıl.
Bıçak at, şekli güzel oluyor.
Ben geliyorum. B'yi açayım, ona göre gelirsin.
Hadi bakalım gidelim longa.
Hep sana uzak yer söylüyor değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bakıyor bana elim günüm ya.
Bakıyor, ulan bu long da B yapalım.
Açamadım abi bu sefer.
<laughs> Hacı iki kişi var sanki gel. Öldü mü lan?
Abi.
O öldü.
Yapma ya.
Evet, kaldınız iki kişi. Öteki adamı da saymazsan kaldın tek kişi.
Top, top sende.
beş ve bir.
Top sende.
Şimdi ace mi atmak zorundayız?
Evet abi, clutch or kick. Hadi.
Hadi bakalım.
Atardı da. Ben engel oluyorum.
Bitti.
Biz onlara verdik elektriği.
Lan oğlum yürü git be. Kafasına gitmesi lazım.
Zaten ilk mermi kafasına gitmediyse o iş sıkıntı.
Gitmesi lazımdı. on dört mü? Hacı dayı longa çıkıyorum ben.
Longa geç, peşindeyim abi.
Hadi bakalım. Kapıda duracaksın ha. Burak ama.
Ben de hoş, ben de hoş, ben
Bombayı da alıp.
Bak kurduğun kapını hayvan fark etmeyecek.
de hoş, ben de hoş.
Fark etmedi kanki.
Aynen öyle abi.
Bak şimdi. <laughs>
Ben flash'ını atıp bombayı at- alıp geleceğim abi. Sen git.
Hadi bakalım.
Bombayı yine atıverdiler yere gerizekalılar.
Ama vuramadım, çıkmadı ipne. Bekledim çıkar diye de çıkmadı ya.
Abi. T B S taşıdılar.
Yürü git lan. Söktür bunu, ağırlık ediyor.
Biz de böyle abi.
Sen hayattasın. A W P'n var. Güzel bu win.
İki mermi.
Ay.
Hmm, nasıl gitmez o ya?
İkisi de gitmedi lan.
İki mermim vardı işte. Bir tanesini boşa sıktım.
Hmm.
Te. Kötü oldu ya. Ama aman sinirim bozuldu ya.
Bir tanesini iyi denedin ama. İlkine.
İkinci de çok güzeldi.
İkinci üzerine uğraşladığı için.
Zeus'un vallahi soktum. <laughs>
O ne yapıyor A'da ya? Öteki herif. Alkollü müdür nedir? Adam A'da. Aa, bombayı A'ya kurdular sanıyor.
Mal.
Çıkma çıkma.
<laughs> Don't show, don't show, don't show.
Çıkma lan salak. Başımı döndürüyorsun. <laughs> Ekran da çok şey.
Aa, aşağıda. Atladı sola.
Hı?
Atlamadı mı? Aha.
Atlamış la. Sen nereden gördün lan? Ben de görmedim lan.
<laughs>
İyi lan, beraberliği en azından şey yaptık.
Garantiledik.
Yok abi, beraberlik değil. Bu adamları yenmemiz lazım bizim.
Ya sen.
Adamlar çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Yanıcı geldi ya.
Vallahi hiç lazım olmuyor.
Hey ya şuradan. Al.
Hele hele senin gibi bir canavar varken almamız lazım.
<laughs> Beni övüyor abi şu an.
Yapıyorsun bu spor ama.
Ama yapamadık. Az öncekini vursaydık hiç o kadar uzamayacaktı. Ya yürü git, iki mermim kaldı. Şey iki canım kaldı ya.
İki canın kaldı.
Aman aman.
Short var. Lower'da varmış.
İpne bunu buradan vurdu zaten ya, oradakini ya.
Ha, short yok muydu o?
Kanlar bu taraftan bu taraftan sıçradı. <laughs> Short. Short'a dikkat et. Kobe olmadı.
Nasıl lan?
Bir an sen vurdun sandım onu var ya. <laughs>
Ben de. Ben de, ben de, ben de.
Tık diye ses geldi biliyor musun?
Aa!
<laughs> Üçlü katil. otuz üç. Genelde otuz birde tık atıyordu da. otuz üç.